yüz yıl yetebilecek kadar bor minerali var. Ama biz bunu bugün maalesef ham madde olarak satıyoruz arkadaşlar. Türkiye'de en çok çıkartıldığı bölge Marmara bölgesidir. Arkadaşlar siz bunu en büyük yataklarını kebap diye kodlamıştık. Kütahya, Eskişehir, Balıkesir ve arkadaşlar Bursa diye söyleyeceksiniz. Çıkartılan gösterilen bir iki tane fabrikamız var. Balıkesir'de, Bandırma'da, Eskişehir, Kırka ve Seyitgazi'de arkadaşlar bunlar fabrikasını kurmuşuz biz. Şöyle bir soru var. Bazı madenler işlendiği fabrikalarda yanlış eşleştirilmiştir diyor. Krom Antalya'da işletiliyor diyor. Doğru mu? Bakır Samsun'da işletiliyor. Bor Balıkesir'de, Bandırma'da işletiliyor. Demir çelik İskenderun'da işletiliyor. Ama zımpara taşı arkadaşlar Ege bölgesinde İzmir'de işletilir diye söylersiniz. Yukarıda madenleri çıkarttıkları yerlerin işlendikleri fabrikaların bulunduğu yer eşleştirilmiştir. Klasik soru kalıplarıdır arkadaşlar. Bunları artık ezberleyeceksiniz bu madenleri. Diyor ki hangisi yanlıştır? Demir Divriği'de çıkartılır, Karabük'te işletilir. Bakır Küre Dağlar'da çıkartılır, Kastamonu'da, Samsun'da işletilir. Krom Fethiye'de çıkartılır ama Fethiye'nin yazılışına bakar mısınız? Antalya'da okulda gidiyoruz. Antalya'da işletilirmiş. Petrol Raman'da çıkartılır, Batman'da işletilir ama alüminyum arkadaşlar Seydişehir'de çıkartılır, Seydişehir'de işletilir diye söylersiniz. Peki. Enerji kaynaklarımız. Enerji kaynaklarından birincisi taş kömürü, organik tortu. İçerisinde canlı kalıntısı var. Birinci jeolojik zamanda oluşmuş olan bir enerji kaynağı, eski jeolojik zamanda olduğu için kalorisi çok yüksek. Çok yüksek olan kalori sahip arkadaşlar. Ve Türkiye'de taş kömürü yatakları sadece Batı Karadeniz'dedir derse yanlıştır cümle. Dikkat! Türkiye'de taş kömürünün yüzde yüzü Batı Karadeniz'dedir. Çıkartılır doğru ama yataklarının yüzde yüzü Batı Karadeniz'de değildir. Çünkü Yıldız Dağları'nda da Bitlis'te de arkadaşlar taş kömürü var. Biz bunu o kadar kalorisi yüksek ki demirin eritilmesinde kullanıyoruz. Niye Ereğli'ye, Karabük'e, İskenderun'a demir çelik fabrikası kurmuşuz derlerse taş kömüründen dolayı diyeceksiniz arkadaşlar. Ve Türkiye'de bir tane taş kömürüyle çalışan termik santral var. Neydi? Çatalağzı termik santral arkadaşlar. Geçiyorum lignit. Lignit, Türkiye'de çok fazla bulunan bir maden. Üçüncü zamanda oluşmuştur. Soruyorum, Türkiye'de üçüncü zamanda oluşmadı mı? Her ikisi de eş zamanlı aynı zamanda oluştuğu için arkadaşlar Türkiye'de elli sekiz tane kent çıkartıldı. Ama en fazla çıkartıldığı kent derse, pardon bölge derse Ege bölgesidir diye söyleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın biz iki alanda kullanıyoruz ligniti. Isınmada ve termik santrallerde.
Termik santral demek, bak termometreden gelsin aklınıza, ısı enerjisinin elektriğe dönüştürüldüğü sistemler demektir. Bakın siz ne eğitim? Doğalgazı, petrolü, taş kömürünü yakar, bundan enerji üretirseniz bunun adı arkadaşlar termik santral. Ve Türkiye en çok enerjiyi termik santrallerden karşılar. En çok termik santrallerden karşılar. Peki soruyorum, en çok enerji ürettiğimiz doğalgaz değil midir? Doğalgazı unutmayın arkadaşlar. Şimdi buradaki termik santralleri ezberleyeceğiz dedim. Soma, Tunçbilek, Yatağan, Afşin, Elbistan, Değirmisaz, Çayırhan, Çeltek gibi yerlerde var arkadaşlar. Bunlar klasik ezberleyecekler. Şimdi şöyle soruyorum. Aşağıda verilen termik santrallerden hangisi diğerlerinden farklı bir enerjiyle çalışmaktadır? Hangisinin ham maddesi farklıdır falan diye soruyor arkadaşlar. Normalde Türkiye'nin dışarıya olan enerji bağımlılığının azalması için bu enerji kaynağının kullanımı artmalıdır. Ama arttıramıyorsunuz. Çünkü siz Kyoto protokolüne imza atmışsınız. Demişsiniz ki ben sera gazı salınımını azaltabilmek amacıyla fosil yakıtların kullanımını azaltacağım. Ya termik santralleri kapatacağım ya da filtre edeceğim demişsiniz. Ama bu yıl arkadaşlar birçoğunu kapatmak zorunda kaldık. Geçiyoruz. Şöyle bir soru var. Türkmenistan'dan gelen doğal gaz hattı, Azerbaycan'dan gelen petrol boru hattı yurdumuzdan geçerek Akdeniz'e ulaşacaktır. Bu durum Türkiye'de sadece yer aşağıdaki hangisi olamaz? Jeopolitik önemini arttırır mı Türkiye'nin? Ne demiştik? Yerinin, yerinin siyasete kattığı değer. Önemli, güçlü hale geleceksiniz. Evet, enerji açığının kapanmasına katkı sağlamaz mı? Yani düşünün siz direkt alabiliyorsunuz. Doğu Akdeniz limanları önemi artacak. Akdeniz'e inecekmiş, limanların önemi artacak. Doğru. Turizm gelirleri artar mı? Böyle bir özellik yok. Bu bir sınav sorusu arkadaşlar. Çıkmış bir soru. Petrol. Arkadaşlar Türkiye kullandığı, tükettiği petrolün sadece yüzde on civarını kendisi üretebilir. Yüzde doksan civarını arkadaşlar biz dışarıdan ithal ederiz. Ve Türkiye'de petrol yatakları dediği zaman da ilk önce aklınıza Güneydoğu gelsin. Ama yüzde yüzü Güneydoğu'da çıkartılır derse yanlıştır. Çünkü biz artık arkadaşlar bunun dışında nerede? Karadeniz'de yeni petrol yatakları bulduk. Adana'da petrol yatakları bulduk. Kırklareli'nde petrol yatakları bulduk. Ama siz petrol deyince aklınıza A, B, D, S gelecek. A, B, D, S. Adıyaman, Batman, Diyarbakır ve Siirt en büyük yatakların bulunduğu yerdir diye söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Petrol rafinerilerimiz var. Önce rafinerileri söyleyeyim. Beş tane rafinerimiz var. Batman'da Batman Rafinerisi. Mersin'de Ataş Rafinerisi, İzmir'de Ali Ağa, İzmit'te İpraş, Tüpraş ya da Petkim. Hangisi gelirse çok önemli değil, özelleştirildi. Orta Anadolu Kırıkkale'de Orta Anadolu Rafinerisi var. Bunlardan bir tanesi ham maddeye yakın. Hangisi? Batman'daki. Peki bir tanesi güvenlik amaçlı, Kırıkkale'deki güvenlik amaçlı. Türkiye'nin orta yerinde. Olası bir düşman işgalinde en son işgal edecek yerler içerisinde. Ha, şu petrol boru hatlarımız var. Mesela Kerkük Yumurtalık boru hattı var arkadaşlar. Şu gördüğünüz. Kerkük'te çıkartılan petrol buraya Anadolu'ya taşınır. Buradan limanlarda başka ülkelere götürülür. Batman'da çıkartılan petrol dört yol Adana'ya getirilir. Ve Yumurtalık'tan buraya getirilen petrol arkadaşlar Kırıkkale'ye taşınır. Ve aynı zamanda Kırıkkale'deki petrokimyada arkadaşlar Türkiye'nin en büyük depolama merkezidir. Türkiye'nin olası bir savaşında Türkiye uçaklarına ve tankına yetecek, üç yıl yetecek kadar petrol orada depolanır. Önemlidir. Bakü-Ceyhan boru hattı var arkadaşlar. Biliyorsunuz proje aşamasında henüz faaliyete geçmedi. Doğalgaz yine dışarıya bağımlı olduğumuz, yüzde doksandan daha fazlasını dışarıdan ithal ettiğimiz bir enerji kaynağı. Arkadaşlar Türkiye'de Kırklareli Hamitabat'ta, Düzce Akçakoca'da ve söyleyeyim arkadaşlar bir yerde daha Mardin Çamurlu'da çıkartılır. Arkadaşlar bunların işletildiği yerlere, yerlere biz O H diyoruz. O H, Ova Akça, Hamitabat, Ambarlı. Doğal gazla çalışan termik santrallerimiz. Ve devam. Nükleer enerji. Arkadaşlar nükleer enerji dediğimiz uranyum ve toryum çekirdeklerinin parçalanmasına yapılıyor. Henüz Türkiye'de yok. Ama biz bunu kuruyoruz. Mersin Akkuyu'ya ihalesi yapıldı. Şu anda Ruslar yapımına başladı. Diğer arkadaşlar Sinop'a kurulacak fizibilite çalışmaları devam ediyor. Türkiye'nin dışarıya olan enerji bağımlılığını azaltacak olan önemli bir yatırımdır arkadaşlar. Önemli. Beyaz kömür yani hidroelektrik yani su gücü arkadaşlar. Türkiye'de bu potansiyel çok fazla var. Çünkü engebeli arazi çok fazla var. Ama biz bunu sadece yüzde on civarında değerlendirebiliyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin hidroelektrik enerji potansiyelinin en çok olduğu yer Doğu Anadolu bölgesidir. Doğu Anadolu bölgesi çok fazla engebeli eğimli araziye bağlı olarak. En az olduğu yer ise Marmara bölgesi. Çünkü yer şekli sade, çünkü arazi düz diye söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'nin bakın en çok enerji üreten barajı görüyorsunuz Atatürk Barajı. Daha sonra Keban, şey pardon, Karakaya, Keban diye devam ediyor arkadaşlar. Ama en büyüğü Atatürk Barajı'dır diye söylersiniz. Türkiye'nin en büyük yapay barajıdır. İlk kurulduğunda dünyanın en büyük üçüncü barajıydı. Ama bugün dünyanın en büyük altıncı barajı olmuştur. Daha büyükleri yapılmıştır.
Güneş enerjisi maalesef Türkiye'de en az kullandığımız enerjilerden bir tanesi arkadaşlar. Ee, Türkiye çok fazla faydalanamıyor. Bir trafik sinyalizasyonunda falan kullanıyoruz. Bazı elektronik aletlerde kullanıyoruz. Kullanımı çok yaygın değil bizde. Türkiye'de adam size derse ki güneşlenme süresi en uzun olan bölge Güneydoğu. Peki güneş enerjisinden en çok yararlanan bölge Akdeniz bölgesi. Peki güneşlenme süresi en kısa, kısa olan bölge Karadeniz bölgesi dersiniz arkadaşlar. Ha bunlar geliyor bakın. Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynakları var. Su gücü, jeotermal ve güneş enerjisi arkadaşlar yenilenebilen enerji kaynakları. Tükenmeyen enerji kaynakları diye söylenir. Jeotermal yer altından çıkan sıcak sıcak sudan enerji üretilmesidir. Arkadaşlar yer altından o kadar sıcak su geliyor ki Kütahya'da Emet'te iki yüz kırk sekiz derecede su geliyor. O kadar güçlü ki beraberinde biz buradan elektrik üretebiliyoruz. Türkiye'de depremin, Türkiye'de faylı arazinin tek olumlu yanı, tek olumlu yanı arkadaşlar unutmayınız nedir? Jeotermal enerjinin üretilmiş olması. Tek olumlu yanı arkadaşlar. Adamın evinin altında fay hattı geçmiş. Adam sevinsin mi, üzülsün mü? Ne yapıyor biliyor musunuz? Ya o fay hattından sıcak su geliyor ya. Tutuyor, bugün tıpkı bizim kalorifer sistemlerinde olduğu gibi bütün binaya veriyor. Adam kışın hiç para harcamadan ısınabiliyor. Olay abartmış, evinin önünde kocaman bir bahçe var. Bahçede toprağı açmış. Boru hatlarını geçirmiş. Onun üzerine toprakla, onun üzerine serayla kapatmış. Adam burada seracılık yapıyor. Son yıllarda Ege bölgesinde seracılık faaliyeti artmıştır. Temelinde yatan neden bu fay hatlarından gelen sıcak sudur arkadaşlar. Türkiye'de en büyük jeotermal enerji merkezimiz Denizli Sarayköy'dür. Aydın Germencik, İzmir Balçova, Afyon Göcek ve Ankara Kızılcahamam en önemli arkadaşlar jeotermal enerji merkezleridir. Arkadaşlar hiçbir ham madde gerektirmediği için cep dostudur. Doğaya, ortama hiç zarar vermediği için çevre dostudur arkadaşlar. Bu yüzden Türkiye'nin dışarıya olan enerji bağımlılığının artması için bu tip enerjilerin kullanımı ne olmalıdır soruyu artmalıdır dediniz. Yönlendiririz. Soruya bak. Endüstri kuruluşları hangilerinin ham maddesini çıkarttığı yerinde kurulmuştur demiş. Samsun bakır çıkartılmadığı halde var ulaşımdan dolayı. İskenderun demir çelik fabrikası ulaşımdan dolayı var. İzmir'de Ali Ağa petrol rafinerisi ulaşımdan dolayı var. Murgul, pardon, Seydişehir'de alüminyum fabrikası ham maddeye yakındır ve Artvin'de Murgul ham maddeye yakındır arkadaşlar.
Hangilerinin kullanılan ham maddenin çıkartıldığı yerin yakında kurulması zorunludur? Daha uzağa kuramazsınız. Arkadaşlar petrokimyayı taşıyabiliyorsunuz. Termik santralleri atıyorum doğal gazı atıyorum bunun gibi taşıyabilirsiniz. Peki jeotermal sıcak suyu ya da suyu taşıyıp da enerji üretebilir misiniz? Hayır. Taşıma suyla. Peki. Cevabımız bir ve dörtmüş dediniz.
On iki doğru.
Evet. Bir ara verelim. Ardından arkadaşlar sanayi ticaret son. Son son. Bu son. Bir takım şartlar gerekli. Bunların başında arkadaşlar ham madde var. Yani ham maddeye yakın olacak. Seydişehir'de alüminyum çıkartılır, fabrikasını gidip İzmir'e kuramazsınız. Ham maddesi ham maddeye yakın olacak. Ama Türkiye'de altı tane sanayi dalı var ki insanlar ham maddeye yakın kurmamış. Dikkat! Ham maddeye yakın olmayanlar. Bir, demir çelik. Biraz önce söylemiştim. Ereğli Karabük'e kurulmasının sebebi enerji, İskenderun'da kurulmasının sebebi ulaşım. Devam. İkincisi otomotiv sanayi. Yine demir çelikle bağlantılı gibi diyebilirsiniz. iki bin on yılı sınav sorusuydu. Ham maddeye yakın değildir. Antalya'da ferrokrom ham maddeye yakın değildir yine. Samsun'da bakır ham maddeye yakın değildir. Her ikisinde de arkadaşlar ulaşım baz alınmıştır. Sonrasında arkadaşlar pamuklu dokuma. Pamuklu dokumada da ham maddeye yakınlık esas değildir. Çünkü kolay taşınır ve bozulmaz. Bozulma riski yoktur arkadaşlar. Bu sebeple ham maddeye yakın olarak kurulmamıştır. Ve son, petrokimya sanayisi de ham maddeye yakın değildir arkadaşlar. Şimdi ham maddeye yakınlık kuralına uygun olan İç Anadolu bölgesindeki bisküvi fabrikaları, İç Anadolu bölgesindeki şeker fabrikaları örnek olarak verilebilir. Devam ediyorum. Enerji kaynakları olacak. Siz bir sanayi kurarken muhakkak ama muhakkak sanayi tesisine yakın olacaksınız. Enerjiye yakın olacaksınız. Siz bir fabrika kurdunuz. Eğer burada hangi enerjiyi kullanacağınızı belirleyemez iseniz yeteri kadar ondan verim